Sizce hükümetin TOKİ konut projesi ve e, yeni araç TOGG AK Parti'ye oy kazandırır mı, kazandırmaz mı?
Bence eskilere göre kazandırmaz. Eğer düşünecek olurlarsa bu işlerin sonu iyi değil. TOKİ'nin bütün evleri harap çıkıyor yani. Sonradan pişman oluyorlar. Yapılan bir şey de yok ki. Arsası duruyor, kendisi ortada yok.
Peki araç için yeni araç çıktı ya.
E, o da yurt dışından gelme şeyler. Hepsi daha paletleri yokmuş ki. E, araba nereden e, imal ediliyor? Almanya'dan, oradan, buradan geliyor. Biz yaptık diye çıkıyorlar. Her seçim öncesi bunu böyle bir şeyler çıkarıyorlar yani. Kazanan.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Seçimin hayırlısı olmasını istiyorum.
Hiçbir şey kazandırmaz. Hiçbir şey
kazandırır.
Kazandırır.
Ha, tabii.
Kazandırır mı?
He, tabii.
Hiçbir şey kazandırmaz. Hiçbir şey kazandırmaz.
Tamam, çok teşekkürler.
Ne olacak abi şimdi bu ana kadar TOKİ kime ne vermiş oraya dönecek.
Tamam.
Ne olacak?
Teşekkür.
Araba, araba, araba konusunda da ben sekiz yüz milyar parayı nereye bulacağım? Bir, bir, bir kilo para nereye bulacağım? Ben onu göremeyeceğim.
Kazandırmaz. Zaten yüzde ellisi şeyde dışarıdan gelen şeyler.
Zannetmiyorum.
Kazandırmaz.
Olacak. Yani to, TOGG çıktı. Kaç para kim alabilecek bu pahalılıkta?
Kazandırmaz. Önce çiftçiye yardım etsin. Çiftçinin anası ağlıyor. Önce çiftçinin vergi, e, ziraat borçlarını ödesinler. Onların faizlerini silsinler. Faizler çıkmış. Faiz düşürüyorum diyor ama faizler çıkmış yüzde yüzde. Bak oradan çıkıyorum. Ben de tarımsal kullanmışım. E, yüz yirmi milyar kullanmışım. yüz on, yüz altı milyar faiz ödemişim.
Bence çok güzel bir proje. Herkesin evi olması çok güzel bir şey. Eğer ki gerçekten herkes ev sahibi, evsizler ev sahibi olursa güzel bir e, tabii ki oy kazandırır diyorum.
Kesinlikle kazandırır. Çünkü Kılıçdaroğlu bunu hani yalanlıyordu, böyle gülerek anlatıyordu. E şimdi akşam e, Bahçeli diyor işte gel sıraya gir, <laughs> otomobilini al, kalmayabilir diyor Kılıçdaroğlu'na. Hani yalanlıyordu, olmaz diyordu falan filan ama oldu biliyorsunuz.
Kazandırır bence. Kazandırır.
Bence kazandırmaz. Çok da bir şey fark edeceğini düşünmüyorum.
Yani zannetmiyorum yani.
Kazandırmaz mı?
Yani kazandırmaz zaten <laughs> yüzde kırk ikisi yerli, gerisi her taraftan yani dünyanın diğer yerlerinden toplama bir şey yani. Ne kazandırır?
C H P partiler bundan sonra da artık milletin bir şey bekliyor. Evvela çiftçi, çiftçi bitti. Öğretmenler bitti, sendikalar bitti, emekliler bitti, bitti, bitti. Buna ne ne hata ne gelir? Bitmiş, ölmüş, gitmiş, bir sürünmüş bir şey portakal.
Yani bilemeyeceğim.
Tamam.
Sanmıyorum yani.
Kazandırmaz.
Kazandırmaz.
Kazandırmasa yaparlar mı sizce?
Kazandır.
Yani.
Farklı boyutlara alıyorlar bunları. TOKİ girdiği günden beri zaten bu bir başlangıçtır zaten. Şimdi de seçim yatırımı olarak diye düşünüyorlar. Öyle bir kaide yoktur. Şimdilik milletimiz tabii ki yani biliyorsunuz yani her tarafta savaş vardır, terör vardır. Bunlardan dolayı yani şimdilik çoğu vatandaşlarımızı rahatlatmak için çoğu fakir kişilere yani bunu yansıtıyor yani. Doğal bir şeydir. İnşallah devamı gelir.
Vallahi akıllı insanlar düşünürse kazandırmaz. <clears throat> Yani e, mantık yok. Bir kere yerli otomobil falan değil o. Toplama otomobili yani.
Bence kazandırmaz.
Kazandırmaz. Çünkü çoğu gençler başvurmuş. Ondan sonra çoğu da dışarıda kalacak. Ee, bu nasıl oy? Bir de e, o şey milleti mesela ben emekliyim. Ben nasıl alabilirim? Dünyanın parası o. Nasıl oy kazandırsın? Daha kötü oldu. Kazandırmaz.
Kaybettirir.
Bence kazanmaz. Çünkü bundan evvel yapılan projeler var. Onlar duruyor hala. Bu yeni yapılan bugün durmuyor ki mesela bugün iki bin lira diyorsa bir sene sonra beş bin lira diyecek. Öbür sene on bin lira diyecek. Bu, nasıl bulacaklar parayı? Hayat devamlı yükseliyor yani.
Hükümetin TOKİ konut projesi ve yerli araç TOGG sizce AK Parti'ye oy kazandırır mı kazandırmaz mı?
Hiçbir şey kazandırmaz. Onlar kurtarmaz onları. Ya memleket öyle köprüyle arabayla falan bu işler olmaz. Köprü arabayla bu memleketin kalkınması belli olmaz. Memleket neyle kalkınlaşır? Milletin cebine giren parayla kalkınlaşır. Anladın mı? Cebine giren var mı milletin? Yok. E o zaman sen araba yapsan ne olur, köprü yapsan ne olur? He? Öyle mi şimdi? Onun için böyle boş muhabbetlerle bu işler yürümüyor işte.
Oy kazandırır da acaba biter mi o proje? Ben onu düşünüyorum. Ya seçimi kaybederse?
Bilemeyiz.
Olduğu gibi kalır. Bizim ülkemizde çünkü senin başlattığını ben yapmıyorum. Olduğu gibi bırakıyorum. Bir tarihte Erbakan da boyuna temel atıyordu, orada kalıyordu. Bu böyle.
Kazandırır.
Kazandırmaz.
Kazandırmaz mı?
Kazandırmaz.
Kesinlikle kazandırır.
Ee, kazandırır ama çok fazla olacağını zannetmiyorum. Yani bazı yalanlara da doyduk millet olarak. O yüzden çok fazla inanacağın, inanan insan olacağını zannetmiyorum.
Ee, seçime yönelik hamleler bunlar. Ama sonuç itibariyle bu insanların vergisiyle dünyada en çok vergi veren ülkelerden biriyiz. Ve bu bizim vergilerimizle ödeniyor. Farklı siyasi partilerde olan insanlar da sonuçta vergi ödüyorlar bu ülkede. Bence AK Parti'yi kazandırmamalı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler.
Ya bence kazandırmaz çünkü TOKİ'ler genelde yabancılara veriliyor. Şimdi şöyle söyleyeyim, benim komşularım var, Özbek olsun, işte e, ne bileyim Kazakistanlı, işte Afgan, bizim çevremizde çok. Devletin vermiş olduğu evler var, öyle söylüyorlar. Tabii ki gözümle görmedim, bilmiyorum ama inanın hepsinin TOKİ'lerden dairesi var. Biz de başvuru yaptık ama bize çıkmadı, köyde bir arsamız var diye. Bilemiyorum ya, gidişat kötü yani, bana göre kötü bir gidişattayız. Ülke kalkınacağına daha çok batıyor, daha çok batıyor, daha çok batıyor. Artık bir dur demek lazım.
Çok teşekkürler.
Şimdi şöyle bir şey, zaten biz Türk halkı olarak hep böyle en ufak şeyden mutlu oluruz, tamam mı? Hadi buna oyumu atayım. Bu yanlış zaten, zihniyet olarak yanlış. Ülkem benim şu anda kötü yönetiliyor. Bunu açıkça söylüyorum yani.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kazandırır çünkü e, TOGG e, yerli değil milli bir araç. E, TOKİ de çok güzel bir e, proje. Kesinlikle kazandırır diye düşünüyorum ve oyum kesinlikle AK Parti'ye.
Tamam, çok teşekkürler. Hükümetin TOKİ konut projesi ve yerli araç TOGG AK Parti'ye oy kazandırır mı kazandırmaz mı?
Şimdi bakın biz belli yaştayız. Özlemimiz bizden sonra evlatlarımızın da özlemi Türkiye'nin kendi aracını, kendi uçağını kendi yapması. Tabii ki tebrik ediyorum. Parti kim olursa olsun bugün bunlar vardır, yarın başkası gelecektir. Ama hiç olmazsa bizler de övünerek, gençler de övünerek Türkiye'nin bir aracı oldu. Biz de yarın o araca bindiği zaman yerlisiyle millisiyle bizim. Uçak bizim, SİHA'lar bizim, KİHA'lar bizim, TİHA'lar bizim. Bu da bizim olsun. Onun için emeği geçenlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sizlere de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ediyorum. Hükümetin TOKİ konut projesi ve yerli araç TOGG AK Parti'ye oy kazandırır mı kazandırmaz mı?
E, TOGG üzerine söylersem e, devrim arabaları bunun e, altyapısıdır. Devrim arabaları geçmişte de filmlerini izlediğimde çok böyle etkilemiştir beni devrim arabalarını. Ama şöyle düşünmek lazım e, TOGG üzerine. TOGG şu an bir şirketin. Bir şirketin olduğu için de e, benim gözümde ve genel manada sınıf eksenli baktığında e, zengin bir e, Türk'le zengin bir İngiliz için benim için bir farkı yok. O yüzden de TOGG'un sahibi bir şirket. TOGG eğer ki Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin olsaydı ve devlet bu aracı yapsaydı, devlet bunun satımını falan yapsaydı ben şöyle düşünürdüm. Bana bir faydası olur. Ama herhangi bir e, Türk iş adamının ya da herhangi bir İngiliz iş adamının ya da fark etmez artık hangi ulustansa onun e, faydası ne olabilir? Tamam, destek veriyor Türkiye. O açıdan belki desteklenebilir, desteklenmeyebilir. Ben ona bir şey söyleyemem. Peki şey etkisi olur mu? Bence etkisi olur. Çünkü bu halk e, Az önce söylediğim o dış cephesinin boyanmasıyla e, çok fazla kanabiliyor. Bu yüzden de yani e, ona onun üzerine oy arttırabilirler. Şey olayında, toplu konut olayında da aslında biraz e, maske düştü diyebiliriz. Halk biraz düşündü ve faydası olmadığını düşünmeye başladı. O yüzden de o e, toplu konut olayında belki e, oy arttırmaz ama TOGG'da biraz gündem yarattı. Bir de altta tarihsel bir gerçeklik var. Devrim arabası gerçekliği var. Bu yüzden de o tartışmaya açılabilir.
TOKİ konut projesi ve yerli araç TOGG AK Parti'ye oy kazandırır mı kazandırmaz mı?
Mutlaka ki kazandırır. Neden? Nedeni şu. Halkımız cahil. Cahil derken üniversiteler kapatıldı, Hava Harp Okulu kapatıldı. Hani okuyan kimse yok. Ee, mesela benim kızım Beşiktaş Yıldız Üniversitesi'ni bitirdi. O diyor ki, anne diyor, olanaklarım olsa gider yurt dışına yerleşirim. Yerleşirim diyor. Çünkü siyasetten hiç umudu yok.
Tamam, çok teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler diliyorum.
İyi günler. İstanbul T V YouTube kanalı.
Ha.
Yazarsanız hemen izleyebilirsiniz videonuzu.
Yani seçim öncesi bence özellikle hani yapılmış bir e, yaklaştırım gibi görüyorum. E, kazandırabilirdi ama e, kazandırmamasını düşünürüm.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Hükümetin TOKİ konut projesi ve yerli araç TOGG AK Parti oy kazandırır mı kazandırmaz mı?
Ne hükümetin?
Hükümetin TOKİ konut projesi ve yerli araç TOGG AK Parti'ye oy kazandırır mı kazandırmaz mı?
Bakın, bakın. Ee, asla ama insanlar maalesef biraz e, tam manasıyla mantıklı düşünemiyorlar. Şimdi AK Parti eğer gerçekten sosyal e, evler yapmak istiyorsa yapsın evleri, kiraya versin. Asgari ücretleri Almanya gibi. Almanya'da ev yapıyor. Sosyal devlet dediğim böyle olur. Ev yapıyor, onları asgari ücret, az kazançlara kiraya veriyor. Mesela verdiği kiraya verdiği beş yüz altı yüz euro ise dışarıda o ev bin beş yüz euro. Onun için asgari ücretleri düşünerek veriyor. Ama ev alıp satmak bambaşka bir şey. Yani bu mantıksız bir şey geliyor. Sadece gelir gelsin, para gelsin diye bu, bu şekilde yapıyor. Yine orada evleri alacaklar, arsaları alacaklar AK Parti ada, şeyleri, yandaşları. Yani sırf yani şey olsun diye, reyting olsun diye kendi kazançları için bu işlem.
Tamam, çok teşekkürler. Başka soru yok.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.